Herkese yeniden merhabalar. Stüdyo İki Küçük Sevgi'ye hoş geldiniz. Sizlerle baklava dilimi battaniyemin yapılışının tüm aşamalarını paylaşmak istiyorum. Ben battaniyemi örerken Alize Cotton Gold batik iplerini kullanacağım. Bu ipi gerçekten çok seviyorum. Çünkü motifi örmeye başlıyorum ve hiçbir şekilde renk değiştirmeden, ip koparmadan bir motifi örmüş oluyorum. Ve batik ip olduğu için bakın bu şekilde renkler kendiliğinden geçiş yapıyor ve bu da battaniyeye çok güzel bir hava katıyor bence. Birleştirmek içinse yine Alize Cotton Gold'un altmış iki renk kodlu ipini kullanmış olacağım. Battaniyemde kullandığım batik iplerin de renk kodlarını açıklamalar kısmına yazmış olacağım. Siz dilerseniz evinizde daha önce kullanmış olduğunuz kalan minik iplerinizi de kullanabilirsiniz. Böylece her bir motifi bir renk yapmış olursunuz. O da gerçekten hem iplerinizi değerlendirme açısından hem de görüntü açısından çok güzel bir sonuç verebilir. Ben battaniyemi üç milimetre tığla öreceğim. Eğer eliniz çok sıkıysa üç buçuk ya da dört milimetre kullanabilirsiniz. Örgünüz ne çok sıkı ne de çok gevşek olmalı. Çünkü çok sıkı olursa battaniyeniz oldukça sert olacaktır. Çok gevşek olduğunda da bu motiflerin arası çok ayrık, delikli görünecek. O da hoş bir görüntü oluşturmuyor. O yüzden elinize uygun bir tığ seçerseniz iyi olur. Ben yaklaşık doksana doksan büyüklüğünde bir battaniye istiyorum. Peki battaniyemde kaç motif kullanmam gerektiğini nasıl hesaplıyorum? Bunun için bir motifin ölçülerine bakıyorum. Motifim, tam boy motifim yaklaşık on buçuk santim eninde ve yirmi iki santim boyunda. Buna göre battaniyemin motiflerini hesaplamış oluyorum. Yan yana sekiz tane motifi eklediğimde yaklaşık birer santim de birleştirmeden geliyor. Şöyle birer santim geliyor. sekiz motifi eklersem yan yana o zaman yaklaşık doksan dört doksan beş santim genişliğinde bir battaniyem olacak. Yukarıdan aşağıya doğru da yirmi iki santim bir motifim. Yani yukarıdan aşağıya dört tam motif eklediğimde yaklaşık seksen sekiz santim boyutuna ulaşmış olacak. Ben bunu hesaplamak için şöyle bir görsel kullanıyorum. Yan yana sekiz tane motifi eklediğimde baklava dilimi şeklinde olduğu için bir sırada sekiz motif, alt sırada yedi motif, bir sırada sekiz motif, alt sırada yedi motif şeklinde kullanacağım. Ve böylece alt alta dört tam motifin olabilmesi için toplam yedi sıra motife ihtiyacım var. Bir sırada sekiz, diğerinde yedi, birinde sekiz, diğerinde yedi dediğimde toplam elli üç tane tam motife ihtiyacım olacak. Motiflerimin şekli baklava dilimi olduğu için üstte ve altta yarım motiflere ihtiyacım olacak. Bu yüzden toplam on dört tane yarım motife ihtiyacım var. Benim yaptığım hesaba göre toplam on dört tane yarım motife ihtiyacım var.
Yine yanlarda uzun yarım motiflere ihtiyacım olacak. Toplam altı tane ve köşelerde de dört tane köşe motife ihtiyacım olacak. Yani bu battaniye için dört farklı çeşitte motife ihtiyacım olacak. Motiflerden başlayarak birleştirmeyi, kenar örgüsünü, tüm detaylarını aşama aşama sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Baklava dilimi battaniyemin yapılışını takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve bol örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın.